Yeni bir dil öğrenmenin koşulları. Şimdi <clears throat> birincisi yani çok okumadan dil öğrenmek çok zor gerçekten. Okumanız şart yani. Bir de bu mesela Melissa May'in tüm hikayelerini okudum. 27 tane hikaye. Ama yine de yani biraz aslında ağır bir dille yazıldığını fark ettim. Küçük Prens de ağır kitap ama onun Almancası nedense benziyor İngilizceye değişik sebeplerden. İşte belki biraz konuşma tarzında yazıldığı için olabilir arkadaşlar. Çok fazla karşılıklı konuşma cümleleri olduğu için onlar biraz yani kolaylaştırıyor. Yani diyaloğu anlamak daha kolay. Böyle şey işte ne derler? Evet ya, çok kötü yere araç park etmişler. O yüzden konuşamadım bir süre. Yani edebiyat yapmak diyorlar ya, diyalog olmadığında diğer cümlelere eğiyorlar, büküyorlar, değişik şekillere sokuyorlar. Yani orada biraz daha evet intermediate advanced olmayınca anlamak zor oluyor cümleleri, açıkça söyleyeyim yani. O yüzden aslında okuduğunuz kitabın içeriği çok önemli. Karşılaştırmalar önemli. Ama rastgele bir kitaba daldığınızda biraz zorlanabilirsiniz. Yani işte o yüzden dereceli kitap okumayı tavsiye ederim. Wikipedia'nın Simple English kısmına benzer, yani böyle basitleştirilmiş Almanca falan bulabilirseniz bir yerde oradan öğrenmenizi tavsiye ederim. Aynı şey Hollandaca için de geçerli. Yani bazen mesela İngilizce yeni öğrenen birine şeyi tavsiye etmem. James Joyce'un Ulysses kitabını ya da işte William Shakespeare ya da işte böyle Charles Dickens bile ağır gelebilir arkadaşlar. O yüzden yani onların basitleştirilmiş şekilleri bile ağır gelebilir yeni öğrenen birine. O yüzden yeni öğrenenlere daha çok şu beyaz diş var ya, Jack London'mış işte, onun kitaplarını falan öneriyorlar nedense bilmiyorum. Türkiye'de popüler o adam iyi yazar olduğu için değil de sanki yani kullandığı dil kolay olduğu için okuyor gibi geldi insanlar bana. Evet arkadaşlar, Asil Türk Caddesi'nde 8 dilime kadar yürüdük. 8 dilim buradan sonra zaten yani biraz rakım düştükçe görüntü azalıyor. Buradan dönebiliriz tümden.
Evet. Havada hafif bir durulma var ama yine de soğuk. Evet, 8 dil öğretme muhabbetinden ama bu videonun konusu yeni bir dil arkadaşlar. Bakın, 8 dili büyük harfle yazmışlar. 8 dil, 8 dil. Bazen erken kapanıyorlar. Milletin tam pizza yiyeceği saatte kapanıyorlar. Evet, bu kadar hamur yenir mi bilmiyorum. Evet, burada videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkürler. Have a nice day. Bye.